Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Ramazandan sonra Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye ettiği altı tane oruç var. Bu Ramazan'dan bir sonraki ay olan Şevval ayında tutulacak müstehap oruçtur. Müstehap ne demek veya mendup? Allah'ın sevdiği, Peygamberin sevdiği, sevilen bir şey demek. Peygamberimizin yaptığı ve bizden de yapanların sevap kazanacağı, yapmayanların günaha girmeyeceği ama yapılsa çok iyi olacağı bir peygamber sünneti sallallahu aleyhi ve sellem. Müstehap. Şevval ayında tutulacak bu altı tane oruç için Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle müjde veriyor, teşvik ediyor, tergib ediyor. Rağbetimizi artırıyor yani. Bu söyleyeceğim hadis-i şerif mesela Müslim'de, Tirmizi'de ve Ebu Davud'da var. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Men sâme Ramadâne thumme etba'hu sitten min şevval fezâlike sıyâmud dehr. Kim Ramazan orucunu tutarsa, Ramazan'dan sonra da, Ramazan ayından sonra da bir sonraki ay olan Şevval'de altı tane nafile yani gönüllü oruç tutarsa fazladan, fezâlike sıyâmud dehr, sanki bir sene tamamını oruçla geçirmiş gibi Allah sevap verir, mükafat verir buyuruyor. Taberani'deki bir hadis-i şerifte ise müjde şöyle oluyor. Geçmiş günahlardan arınır, tertemiz olur. Sanki annesinden doğduğu günkü gibi tertemiz olması mümkün diyor. Bu Allah'ın bir lütfu bir kere. İkincisi bu Şevval ayına mahsus. Üçüncüsü insanın namazındaki eksikleri, gedikleri nasıl sehiv secdesiyle düzeliyorsa, verdiği sadakayı fıtırlar ve aynı zamanda bu Şevval orucu hem eksiğini gediğini gideriyor, hem de onun sevabını çok yükseltiyor, çok yüceltiyor. Bir senelik ibadet, bir senelik oruç sevabı lütfediyor Allah Celle Celaluhu. Bu bir hedeftir. İnsan bunu yakalamaya çalışması aklı ve mantığı gereğidir. Allah hepimize nasip eylesin inşallah. İster insan peş peşe tutabilir, ister aralıklı tutabilir, ister pazartesi ve perşembeleri tutarak Şevval ayına böyle yayabilir. Duruma göre nasıl isterse, ister bir iki gün peş peşe tutar, bir iki gün bırakır. Böylece işte Şevval ayında tamamlamış olur. Nasıl ki Ramazan'dan önce Recep ve Şaban aylarında basamak basamak Ramazan'a yükseldik. O Recep ve Şaban oruçlarıyla bir alıştırma yapıldı. Hikmetlerinden bir tanesi Ramazan'a alışmaydı. Ramazan'dan sonra da vücut birdenbire oruçsuzluğa tepki vermemesi için aslında her ayda oruç tutmaya çalışmak Peygamberimizin sünnetinde var, tarzıdır. Ama insan ne yapacak? Yavaş yavaş tedricilik prensibine uyacak. Vücudun tepki vermemesi için bir ay oruç tuttuktan sonra Ramazan'da tedrici olarak, işte bu azaltma işi de tedrici olarak yavaş yavaş derece derece azaltma işi de Şevval'de altı gün oruç tutmakla. Ancak bazıları diyor, görüyorum internette, işte kaza borcu olanlar kazaya niyet etsinler, aynı zamanda e, nafileye de niyet etsinler. İki niyet bir arada olur. Olmaz öyle şey. Kazası olan insan varsa, yani oruç borcu olan varsa Ramazan'dan, onu ister önceye alır, Şevval'de onları tamamlar. Ondan sonra Şevval nafile oruçlarını, bu altı gün orucunu, Şevval orucunu tutar. İsterse Şevval'de altı gün orucunu tutar, bu geçmesin der. Öbürünü sene içerisinde peyderpey tutabilir kaza borçlar kaç günse kişinin. Bu arada bir şey aklıma düştü. Şevval ayı deyince orucundan bahsederken halk arasında maalesef şöyle bir söz var. İki bayram arasında uğursuzluk olur. Haşa, İslam'da uğursuzluk yok. Nikah kıyılmaz. Nikah uğursuz olur. O nikahta hayır da olmaz. Kısa zamanda dağılır falan. Haşa, öyle bir şey yoktur. Demek ki bu iş, bu inanç çok eskiden beri varmış ki Peygamberimizin hanımı Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha diyor ki bu çok sakat bir anlayış. Peygamberimiz beni nikahına aldığında, Peygamberimizle nikahlandığımızda Şevval ayındaydık diyor. İki bayram arasında nikah niye uğursuz olsun? İslam'da zaten uğursuzluk diye bir şey yok. Uğursuzluk inancı İslam'da yoktur, caiz değildir. Bunu bir sohbetimizde anlatmıştık, videolarımıza bakabilirsiniz. Böyle bir şey yoktur yani. Belki bunun aslının alimler şöyle olduğunu düşünüyorlar. İki bayram derken eğer bayram e, Cuma'ya denk gelirse, e, Cuma da müminin haftalık bayramıdır. Şimdi Cuma'ya hazırlık yapılacak sabahtan öğleye kadar. Kuşluk vaktinde güneş doğduktan kırk beş elli dakika sonra ne oluyor? Bayram namazı kılınıyor. Sonra da cuma namazı kılınacak. Arada birkaç saat var. O araya nikah koymayın.
Çünkü gelecek insanlar, davetliler e, cumadan geri kalırlar, hazırlıktan geri kalırlar falan. Böyle bir şey belki söyledilerse ondan dolayı da o öyle kalmış. Yani e, yoksa iki bayram arasında, yani Ramazan bayramı ile Kurban bayramı arasında nikah caiz değildir, efendim uğursuzdur falan, böyle bir şey yoktur. Bu safsatadır. Ramazan bayramında, yani Ramazan'la e, Kurban bayramı arasında iki ay on gün fark var biliyorsunuz. iki ay on gün, o ay ara. Uzun da bir vakit yani. Evet. Demek ki müstehap oruç, Şevval orucu peş peşe de tutulabilir dedik. Aralıklı da tutulabilir. Tutanlar büyük sevap kazanırlar. Rabbim kabul eylesin. Allah yardımcımız olsun. Amin.